Neyse neyse. Eksik olmasınlar bu matruşkalar sayesinde obaya kadın eli değdi ya. Gerçi sabun yerine vodka kullanmışlar ya. Olsun. Abo. Kusura bakma bacı. Yanlış geldim galiba.
Niyet, niyet. Yanlış gelmedin. Çamaşır, bulaşığı yıkadım. Ütü yaptım, yemekleri pişirdim. İnekleri sağdım, sütü kaynattım. Kaymağa bala kattım. Başka yapmamı istediğin bir şey varsa diye geldim. Herhangi bir şey.
Eksik olma bacı, sağ ol. Daha ne olsun?
Emin misin?
Eminim bacım. Hatta son kararım.
Hadi ama sonuçta ben bekar bir kadınım. Sen de dul bir erkeksin.
Tam olarak dul demeyelim. Belki geri döner.
Dünyadaki tek kadın o değil. Ben de onun kadar karılık yapabilirim sana.
Şüphesiz ki yaparsın. Ama ben helalinden başkasına el süremem bacım.
Demek hala unutamadın onu.
Unuttum onu, anlıyor musun? Unuttum. Nergis diye biri yok artık için.
Ne yapıyorsun oğul?
Unuttum ulan!
Bak bir dahakine küfredeceğim ama ha! Hadi bacım hadi. Kalk bir an önce yat. Diğer bacılara da söyle. Hepiniz ilik gibisiniz, ilik. Ama kadınına aşık bir Maya erkeği asla yabancı bir kadına bakmaz. Siz gidin bizim yataklarımızda uyuyun bu gece. Biz kanepede yatarız.
Benim hiç uykum yok. Zaten Karagöz ve Hacivat'ın tekrarı var bu gece. Onu izleyeceğim. İyi geceler babacığım.
İyi geceler oğul. Ah Kösem Sultan, ah! Ah Maya gelinleri! Gelin de görün erkekleriniz sizinle çok sever.
Muhteris, nereden çıktı bu okçuluk merakı? Sen beceremezsin ki böyle şeyleri, Maya sporu bu.
Ne demek beceremezsin? Bunda da başarılı olacağım.
Ah!
Ah yandım anam, yandım.
<laughs> Bak gördün mü? Bir okla iki üzüm birden vurdum, bravo.
Majesteleri Yüce Kralı Muhteris.
Söyle.
Üvey oğlunuz ve aynı zamanda kocanız Majesteleri Muhteris'in öz yeğeni, eski kocanız ve aynı zamanda yeni kocanızın öz kardeşi olan Devrik ve Geberik Kral üçüncü Klitor'un ölümüyle ilgili doktor otopsisten ölüm raporu istemiş.
Bir dakika ya. Şimdi üvey oğlum kocamın öz yeğeni.
Yani karımın üvey oğlu aynı zamanda öz yeğenim. Ha?
Adonis.
Sanırsam eski kralımızın ölümüyle ilgili bazı şüpheleri var.
Sana demiştim. Bu çocuk genlerini komple babasının bozuk genlerinden almış demiştim.
O zaman sonu da aynı olur.
Olsun, sonu da aynı olsun. Havadis saray celladına söyle. Adonis'i ormana götürsün. Öldürsün orada onu.
Emredersiniz kraliçe.
Ayrıca gelirken de bana kalbini getirsin mutlaka yanında, tamam mı?
Alacağım sırt çantamı, Bizans'ın keşmekeşinden, entrikasından uzağa güneye gideceğim. Kimsenin olmadığı Bodrum Kalesi'nde yaşayacağım artık. Yeter ya.
Bodrum mu?
Hı hı.
Kıbrıs'a gidelim prensesim. Daha güzel.
Gel.
Babanın otopsi raporunu aldım. Diyeceğim o ki babanı öldürmüşler. Kahpece, kalleşçe, godoşça öldürmüşler.
Hala bu av işinin nereden çıktığını anlamadım Mortis.
Şu an yeşil başlı gövel ördeklerin göç zamanı Sayın Prensim.
Ne fark eder? Spor sonuçta. Yalnız biz gene de ihtiyacımız kadar öldürelim. Yazıktır, günahtır hayvanlara.
Merak etmeyin prensim. Tam ihtiyacımız kadar öldüreceğim.
Evet. Ne bakıyorsun lan öyle?
Prensim. Hemen kaçın gidin buradan. Hemen.
Niye? Osuracak mısın? Sıkıntı değil ya, sal gitsin, açık havadayız zaten.
Öyle değil prensim. Kraliçenin emriyle sizi buraya getirip öldürmem gerekiyordu. Ama babanız, babanız Klitor'un az emeği yoktur üstümde. Kendisi bana sarayda sigortalı iş ayarladı. Onun sayesinde gündüzleri insanların boyunlarını keserek eve helal ekmek getirmenin gururunu yaşadım. Yıllarca. O yüzden kaçın gidin. Sizi öldürdüğümü söyleyeceğim saraya ben.
Senin ben okunu yiyeyim. Adammışsın Mortis.
Hadi. Şimdi geriye prensin kalbi diye saraya götürecek başka bir kalp bulmaya geldi. Aha.
Yani bu şimdi Adonis'in kalbi, öyle mi?
Evet. Yani şimdi ölünün arkasından konuşulmaz da. Kendisi de biraz kalpsiz bir şey yani kraliçem.
Lan oğlum bu insan kalbine benziyor mu ha? Tamam, fen bilimlerinde birazcık mayalardan geri olabiliriz ama hıyar da değiliz lan!
Hıyar da değiliz lan! Nöbetçiler alın bunu götürün. Kendi kendini boynunu vursun.
Merhamet, merhamet edin kraliçem. Kraliçem bana kendime bunu yaptırmayın lütfen. Merhamet edin lütfen.
Bok merhamet.
Adonis'in hala hayatta olması hiç iyi olmadı.
Alçak kadın. Abime ne yaptığını çabuk söyle.
Sen nereden çıktın be? Ödüm patladı. Utanmıyor musun kraliçenin huzuruna gizlice girip ortam dinlemesi yapmaya?
Abimin hesabını vereceksin Klitorya.
Senden mi korkacağım be? Adamı ormana gönderdim öldürtmeye ama öldürmeyen cellat öldürmüyor işte.
Bir de gülüyorsun. Bir de amcam olacaksın. Hani amca baba yarısı demekti?
Ben babanın kötü olan yarısıyım.
<laughs> Atın şunları zindanlara. Ay şu pis pasaklis denen bit yuvasını da ön yıkamalı programda iyice bir yıkayın yahu.
Yıkamayın, yıkamayın lan!
Çetin! Kırklayın ibneyi!
Bunların hesabını vereceksin.